21, 22, 23, 24, 25. Hayır. 6 canım kaldı. 26, 27, 28, 29,
30. Hadi.
29, 30.
Ah onu.
Tam cenabet rakam kadar zombi kovalıyormuş. 31 tane zombi öldürdüm. Merhaba arkadaşlar. Unturned'da multiplayer'da oynuyoruz. Herhangi bir server'a girdim rastgele. Bakalım serverda kaç kişi var. Bayağı var. Benim bacağım niye kırık ya? Zombilerden kurtulabilecek miyim? Bir balta bulmam lazım.
Bence hayır.
Aynen. Niye kırıldı bacağım?
Neredesin? Neredesin sen?
Ben Lyric Waffle köyü var ya.
Ha, tanıyordum.
Tamam.
Tamam değil.
Serverlar bayağı, bu serverda da lag var ya. Lagsız adam akıllı server bulmak mümkün değil ya. Bacağım durduk yere kırılmış. Bu ne? Ha, en azından bu
Lan burada arabanın biri var. Onu da ters çevirmişsiniz. Hangi beceriksiz yaptı onu?
zombiden elbise düştü. Devam ediyorum. Hadi siz gelin buraya. Ya da ben geleyim. Hey hey, I am friendly. I am. Oha, adamı 100 tane zombi kovalıyor lan. Yuh. Salak.
O da hala friendly friendly arada. Ama bak araba.
Dedim 100 tane. Şimdi 100 tane zombi beni kovalıyor.
Ulan bir tane de Mert şey yok.
Zombiler her yerde.
Bakayım araba buldum lan. İnşallah benzini vardır.
Burada adam var. Elinde silah var galiba. Öldüreceğim. Çantası falan var.
O seni öldürmesin de.
Oğlum ben proyum lan.
Gördük problemi. Oyuna başlar başlamaz ayak mı kırılır lan?
Oğlum ben kırmadım, o buktan kırıldı.
Her neyse.
Kaçma gülüm, kaçma, gel buraya. Beyzbol sopasını kafana göstereceğim.
Burada iki tane adam buldum.
İki tane adam buldum. Kaç o zaman?
Tamam. Salak suya girdi la korkudan. Gel la buraya. Erkek gibi zombilerle savaş. Oha, adam yüzerek ta öbür adaya gidecek herhalde. İki tane zombiden korktu kaçtı, nereye gitti ya? Gerizekalı.
Bir de geçen ben de yo, dün şey yaptım.
Yani iki tane dediğim de <laughs> görürsünüz videoda. <laughs> İki tane değil, bayağı 20 tane falan var yani. Şu çadırın üstüne çıkınca onlar çıkamıyor.
Onuna gel buraya bak.
Seslere bak ya.
Adam yerde çömelmiş çantasına bakıyor. Aslında gidecek şimdi balyoz.
Şu şehirde biraz silah falan bulayım da.
Adam yere scrap metal attı.
Lan.
Bak bana.
Hadi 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 hadi. Ne kadar çok bağırıyor bu zombiler ya. Kurtulmam lazım.
Aa geldi. Kimsin lan? Random. Kaçma lan.
Aa, şurada adam var. Onu da zombi kovalıyor.
Hangi, sen hangi kasabadasın?
Dirik Waffle kasabası var bir tane.
Ah. Adama tek attım lan balyozda. Emre.
İyi, güzel. Drake Waffle. Ben gelirim de biraz silah bulmam lazım. Mühimmat falan. Bir tane adam gözüme kestirdim, onu geberteceğim şimdi. Gel la buraya. Kafana vurayım da görsen. Biraz daha yaklaşayım, saldırayım bir tane. Heh, öldü direkt çat. <laughs> Oha, o kadar çok zombi var ki item alamam ki zombilerden.
Aa çanta.
Aha, kazma buldum, kazma. O itemleri alayım. Şu adamın kulesine çıkacağım. Lan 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 lan. Çıkayım. Oha, zombiler birbirlerine saldırıyorlar herhalde ya. Yok ya. Adam itemlerini alayım 2 dakika. Adamda silah yokmuş ama ya.
Oo, adam bana silahla öldü.
Neyse hadi. Şu.
Enes no dedi geberdi.
Oo dedi geberdi. Şu neymiş? Ne var?
Ben sahile geldim şimdi. O ne ya?
Ben büyük bir hata yaptım. Arkamda 100 tane zombi varken
Ee,
kuleye çıktım, şimdi hepsi aşağıda. Aşağıda beni bekliyor. <laughs> İnmemi bekliyorlar.
Olsun.
Yukarıdan atla kaç.
Kurtarın beni. Bacağım kırılırsa hiç iyi olmaz.
Fazla yüksekten atla, yüksekten atlama lan.
Elbiseleri giyeyim. Aha, kapı bunu. Tamam hadi.
Ulan adama vurdum öldü tek vuruşta. Zombiye vuruyorum ölmüyor. Zombi nasıl yaşıyor?
Hepsini öldüreyim mi lan? Zombi katili. Hadi başlıyorum. Vuramıyorum ki. O kadar çok. Bir. Şuradan skill point'ten bir tane açayım da şunu. Uzaklaştıktan sonra. Zombiler çıldırmış. Benim... Hayır, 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 hayır. Stamina. Stamina dol. Stamina dolmuyor ya.
Shift'e basılı mı hala?
Zombiler benim peşimde. Yani el bombası bulsam var ya. Triple, quadra, penta, hexa her bir bok yapacağım. Ha, adam var. Adam var.
Adam sana yapmaz.
Hey. Kafası. Oha, adam ölmedi. Bir tane sağ vurdum, bir tane sol vurdum, gene de ölmedi. Sana lan.
Ben tek atmadım kafaya tek değil.
Gel lan. 1 2 3 4 5
Oha! Adam ölmüş lan onun yerine oynuyor.
6 7 8 9 10 11 12 12 13 değil 12
Alsana ya. Ne yapıyorsun oğlum sen, ne sayıyorsun?
13 10 13 Oğlum 14 öldüm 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 14 15. Yerde sürünen zombiler olmasa 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25.
Ye. 19
Hayır. 6 canım kaldı. 26 27 28 29
30. Hadi.
29 30.
Ah onu.
Tam cenabet rakam kadar zombi kovalıyormuş. 31 tane zombi öldürdüm. Leşlerin hepsini yere serdim. Şimdi oyunun düzelmesi lazım. Büyük ihtimalle bu zombiler lag yapıyordu.
<laughs> İlk kural hiç kimseye güvenme.
Ben şu kuledeyim. Goş sağa sola.
Bu adam bana güvendi. Yanlış yaptı. Kafasına bir tane geçirdim. Bir tane daha geçirirsem ölecek.
Oh.
Evet, öldü.
Oğlum zombiler ölmüyor da lan burada.
Şekil daha. Ölüyor ama zor ölüyor.
Aa fener buldum vallahi yakacağım feneri, karanlık geçti gördüm.
1 32 33 34 35
Aa karşımdaki kim lan?
36 36 37.
Aa seni buldum.
Ha benim bak vurma. Dur bandaj yapacağım.
Vallahi dalıyordum ha.
Cover me, cover me.
Aa karşıdan biri geliyor.
Al, al şunu.
Oğlum adam geliyor. Bak.
Al sen onu. Al al al. Al, o elindeki hiçbir şey yapmıyor ya. Ben Yalaz Ohan. Adamın ismine bak. Yalaz Ohan. Lan silah varmış şerefsizde. Canım da.
Ananı.